Hepinize merhaba. Bugün sizlerle kaybedersem takım değiştiriyorum. Nasıl mı? Şimdi biz buradan Bodrum'un başına geçeceğiz. Bodrum'un başına geçtik ya. Böyle sahayı falan geç, hiç uğraşma bunlarla. Direkt ilerle. Bu şekilde işte şey olacak. Biz hiç maç oynamayacağız ve hazırlık maçlarında oynamayacağız. Sadece lig maçlarında oynayacağız. Hani bir tek lig maçlarını oynayarak yapacağız bu şeyi. 15 takım değiştireceğiz. 15 takımın sonunda bakalım Bodrum'dan hangi takıma gelmişiz. Öncelikle bir ofis yapacağım takvimden böyle. Kesinlikle transfer yapmıyoruz. Şöyle Göztepe maçına gidelim. Göztepe maçına gidelim be. Bakalım Göztepe'de yenilirsek Göztepe'nin başına geçeceğiz. Hiç bunlar bizim için hiç önemli değil. Hani zaten oynamayacağımız için bizim için önemli olmayacak. Neyse biz kendi elimizle ilerletelim. Direkt simüle edeceğiz yani hiç oynamayacağız. Hızlı simüle edeceğiz. Ve skora bakalım. Tabii ama burada yenilirsek de yenirsek de şey hani lig de olacak. Yani bu maçlar sayılmıyor şu anda. Ligde zaten kazandık da. Ama dediğim gibi ligden başlayacağız. Yenilirsek takım değiştiriyoruz. Ben de herkes satılık ama Beşiktaş, hani Beşiktaş ama herkes satılık yapmıştım. Onu da böyle Trabzon'a, Galatasaray'a, Fenerbahçe'sine gelmesini istiyorsanız o videoyu da izleyin, like atarsanız sevinirim. Evet, bu maçlar dediğim gibi sayılmıyor ve dediğim gibi 15 takım değiştireceğiz. Hatta 10 mu yapsak ya, ligde çok mu yeniliriz? Tamam, ortası 10, 12 olsun, hadi 12. 12 bence bundan sonra lig maçı var. 12 takımdan sonra bir bakacağız. Bakalım hangi takımdayız. Şimdi hemen oynayacağım. Bir saniye. Buraya ben de sayıları yazıyorum. Hani 10, 11, 12 diye. Her bir takımın başına geçtiğimizde şey olacak. Şu an Bodrum sayılmıyor daha. Bodrum'dan sonra hangi takıma geçersek o birinci takım olacak. O şekilde. Bence bundan sonra lig, bu da önemli değil. Yenildik ama hiç önemli değil. Çünkü ligde başlıyor. Evet, lige geldik şimdi. <clears throat> Göztepe. Şimdi Göztepe bizi yenerse Göztepe'ye gideceğiz. Tabi teklifler de kabul etmeyeceğiz. O şekilde yapacağız. Evet, birinci gün Göztepe maçı.
Hızlı simüle ettik ve ooo, Göztepe'yi yendik. Şeyde devam ediyoruz Bodrum'da. Ya da arkadaşlar 10 takım olsun. Çünkü daha böyle çok takım değiştiremeyebiliriz. Hani Fener'e gitsek hangi takım bizi yenecek ya da Galatasaray'a ya da Beşiktaş'a falan. Hani zor olur, anladınız mı? Şimdi Hatay bizi yener diye düşünüyorum ben ama hiç belli olmaz. Evet bakalım. Maç günü dedik. Hızlı simülemizi de ettik. Oo, 3-1 yendiler bizi. Ben hemen Hatay'ın başına geçip tekrar sizlerle olacağım. Evet, şimdi Hatay'ın başına geldik. Hatay da bizi kim yenerse yapacağız. Hemen hızlıca Hatay'da da ben lig maçına gelip sizlerle olacağım tekrar. Bu arada arkadaşlar ben hani şimdi lige de geldim. İlk maçımız Beşiktaş'a. İnanmıyorsanız da maç sayısına bakabilirsiniz. Oynanan maç 0 herkesin de. İlk maçımız Beşiktaş olacak. Evet bakalım Beşiktaş'ı inşallah yeniliriz. Haydi Beşiktaş diyelim. Bu arada teklifte dediğim gibi kabul etmiyoruz. Haydi Beşiktaş diyelim. Beşiktaş'ı da yenersek yani yenmeyelim ya. Bizim için daha iyi olur. Yes, Beşiktaş bizi yendi. Ben de Beşiktaş'ın başına geçip geliyorum. Bu da ikinci takımımız oldu. Evet, Beşiktaş'ın da başına geçtik. Şimdi ben tekrar lige gelip sizlerle olacağım. Evet, lige kadar şu anda gidiyoruz. Maçımız Torino ile 2-2 berabere kaldık. Ligin ilk maçına kadar ilerleyeceğim. Beşiktaş Nottingham Forest maçı yenmemiz lazım. Yenildik. Olsun ama zaten geçmiyoruz. Daha henüz lig değil. Bu takım neydi? Wolfsburg, evet. Wolfsburg. Bunlar da 1-0 yenildik. Mükemmel ilerliyoruz ya. Şimdi Samsun bu maçta yenilirsek gidiyor. Bakalım yenecek miyiz yoksa yenecek miyiz? Samsun'u şu an Beşiktaş bizim üçüncü takımımız. Ama Bodrum saymıyoruz. O yüzden ikinci takımımız oluyor. Bence Samsun'a yenilirsek çok çok berbat olacak. Yenildik ya abi. Samsun'a yenildik ya. Ha şaka gibi ya. Folle atmış defans oyuncumuz. Vallahi yazık. Tekrar başa döndük neredeyse. Neyse Samsun'a geçtik. Görüşürüz. Evet şimdi konuşamadım. Samsunspor'un evet <laughs> başına geçtik. Şimdi de bakalım Samsun bize hangi takım yenecek acaba? Beşiktaş yenildik. Var ya çok sinirim bozulacak gibime geliyor bu tur. Neyse. Evet, ligin 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tabii keşke bazı hazırlık maçları olmasaydı.
Aa, bu ay hiç maçımız yok. Olsun, daha iyi. Dinlenerek maça çıkarız. İyi oldu. Evet. KVCV adını bile bilmiyorum. Yani yenelim hacı. Bilenler varsa yoruma yazsın. KVC Westerlo diye bir takımmış. Bildiyseniz eğer helal olsun diyorum. Çünkü ben bilemedim. 2-2 kaldık. Samsun olarak. Evet, iki teklif gelmiş ama dediğim gibi kabul etmiyoruz. Tekrardan söylüyorum. Şöyle. Evet, bakalım. Şimdi nasıl olacak? Evet, hızlıca ilerleyelim artık. Biraz daha seri olmamız lazım. Çünkü daha 4, 5, 6, 7, 8, 1, bir dakika 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane daha takımımız var. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Dediğim gibi. Luzern. Bence bu son maç diyebiliyorum ben. Evet, Trabzon çok iyi be. Hadi yenilelim. Yenilmemiz lazım. Trabzon'a yenilmemiz lazım. Hadi. Haydi Trabzon. Gerçi Trabzon'a kadar iyi değildi artık. Neyse, en azından Samsun'dan iyidir. Yani ben kendim olarak dört büyüklerden olmasını çok da hoş görmüyorum. Hani Trabzonspor'un. Yani Trabzonlar varsa üzülmesin ama yani kadronuz ya tabii çok iyi, yani iyi ama şey olarak çok iyi değil. Hani dört büyüklerden olacak, oha ya yendik. Dört büyüklerden olacak kadar iyi değilsiniz bence. Şimdi bak bak bak, Trabzon'u yendik ya, Göztepe'yi nasıl yenileceğiz hemen? Kesin yenileceğiz. Ben biliyorum bak. Göztepe'yi yenileceğiz hacı. Çok belli. Evet. 2-1 yendik. Çok iyi Göztepe'yi. Hadi bir Galatasaray gelsin Şampiyonlar Ligi'nde çünkü Galatasaray. Sıradaki maç Eyüp, bak bak yenileceğiz ki %100 yenileceğiz. Hadi be Samsun, alırız bence, değil mi? Hadi. Almamız lazım yani. Hacı adamlar birinci ligden daha yeni çıkmış. Alırız ya. Bu arada siz de like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Şöyle bir 20 like yapar mıyız? Daha yeniyim ben de. Yani çok da yeni değilim de. Bir yıl oldu ama çok video paylaşmadım. Yani yeni sayılırım işte.
Evet, Eyüp Spor'a yeniliyoruz her zamanki gibi. Mükemmel değil mi? Harika yani, Eyüp'e yeniliyoruz. Mükemmel ya. Trabzon'u yenip Eyüp'e yeniliyoruz. Harika bir şey değil mi? Ha bu ne abi, stres, sinirim bozuldu zaten. Neyse. Eyüp'ün başına geçip geliyorum. Evet, geldik Eyüp'ün başına. Biraz uzun olacak gibi duruyor. 10. Daha böyle bizim 5. takımımız olacak yani. Bunu da değinirsek 5. 6. takımımız olacak sıradaki takımımız. Şimdi hızlıca hiç bakmadan seçiyorum gördüğünüz gibi takımlara. Siz de çok hızlı geçtim zaten. Hiç buna da bakmayacağım. Simüle edeceğim hemen. Hatta bakalım. Direkt buradan simüle edelim. Hem hangi sıradaki maçımız kimle bakarız. Kasımpaşa. Yani yenelim. Daha iyi takımlar var. Yenersek iyi olur. Albacete. 1-0 yenildik. Önemli değil. Çünkü hazırlık maçları. 2-0 yenildik. Austria Viyana. Kasımpaşa maçı. Hadi bakalım. İnşallah gönlümüzce biter. Yeneriz yani Kasımpaşa'yı. Yenmemiz lazım. Bu gidişle Süper Lig'den çıkamayacağız ya, o yüzden dedim. Harbi çıkamayacağız yani. Bilmiyorum. Ya da hazırlık maçları da mı sayılsaydı? Ama ay, yenildik. Mükemmel. Güzel. Eyüp'ten de vazgeçiyoruz. Harika. Son 5 takımımız kaldı. Ay özür dilerim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 takımımız kalmış. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Eyüp'ten de vazgeçip Kasımpaşa'ya gidiyoruz. Ya bence bundan sonra hazırlık maçları da sayılsın ya. Ama hazırlık maçında da iyi takımlar bazen çıkmıyor. Şöyle Kasımpaşa'ya geçelim, tekrar sizlerle olacağım. Geldik Kasımpaşa'nın maçına. Kasımpaşa'nın başına. Özür diliyorum. Maçımızda Rize ile. Yani alırız herhalde ya. Değil mi? İnşallah alırız yani. Rize'yi alalım. Bu gidişe ligden çıkamayacağız çünkü. Böyle iyi bir takım da gelmesin. Çünkü hani büyük takımlarda çok iyi takım gelsin. Çünkü iyi takımlar hani gelirse yenilirsek iyi olur. Çünkü mesela <coughs> <coughs> Krize girdim. İşte büyük takımlar gelirse hem yenilirsek iyi olur. Çünkü hani biri Şampiyonlar Ligi'nde biri Avrupa'da mücadele ediyor olabilirler. O yüzden bakalım yani nasıl gidecek, nasıl olacak. Bu arada biz oyunda Kelis. Kasımpaşa'nın başındaki teknik direktör Kel'di çünkü. Adını tam bilmiyorum. Neyse işte oyunda Keliz biz. Şu anda 3-1 yendik. Güzel ama zaten yenilseydik de geçmiyorduk. Sıradaki bu takımın adını doğru bilene ben de beğeneceğim. Evet, bekliyorum. Adını görüyorsunuz oynayacağım takımın. Karşı deplasmanda oynayacağız. Bir iç saha takımına bakın. SPA'ymış. Evet, yazdıysanız videoyu durdurun. Açınca göstereceğim. Açtınız mı? Gösteriyorum. Adı Sparta Rotterdam'mış. Doğru bilenlere beğeneceğim. Yanlış bilenleri de beğenirim. Canınız sağ olsun. Ben yine beğenirim. Bu arada Sparta Rotterdam'ı yenemiyoruz. <coughs> Ay bir helalinizi alırım ya yorumlardan. Helal alırım be. <coughs> Ay fena oldum. Ay bir şeyler oldu. Ya bu gidişle Spark'tan da çıkamayacağız. Zaten son biraz takım sayısını azaltalım. Son iki takımımız kalsın. Çünkü bu gidişle zaten çıkamayacağız gibi duruyor. Bunu da yenelim hızlıca. Beraber kötü. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Berabere kalırsak da yine o takıma geçmiyoruz. Kasımpaşa'da devam ediyoruz. Yani diyelim şimdi Rize ile beraber kaldık ya, Kasımpaşa'da devamız biz. O şekilde. Çaykur Rize'yi alırız ya bence. Çaykur Rizespor'u yeniyoruz. Da Costa atmış bir tane, öbürünü de göremedim. Böyle Fener, Galatasaray, Beşiktaş falan gelsin. Öyle iyi takımlar. Mesela Başakşehir'e yenilmeyelim. Saçma olur, anladınız mı? Hani niye yeniliyoruz? Bakalım. İnşallah yenilmeyiz. Geliyor. İki takım sonra ben de videoyu kapatacağım. Bakalım hangi takımda olacağız iki takım sonra, ben de merak ettim. Berabere kaldık. Dediğim gibi yine Kasımpaşa'da devamız. Hadi ya, maçımız kimle? Galatasaray'la falan olsun. Sivas. Yeneriz ya, hadi. Alırız Sivas. Şöyle büyük takımlar gelsin. Güzelinden. Hadi alalım Sivas'ı.
Sivas maçına son bir gün ve geldik. Haydi Kasımpaşa diyelim ve simüle edelim. 1-1 tamam, güzel. Güzel, en azından gitmedik. İyi oldu. Hep berabere kalalım Galatasaray Fenerbahçe maçına kadar, ben yine razıyım. Evet, Antalya Spor. Yani yenilebiliriz. İyi takım aslında ama. Ya yok ya, devam edelim Kasımpaşa'dan. İyi olur. Haydi Kasımpaşa. 2-2 güzel. Güzel güzel, iyi. 2-2 iyidir. Hadi ya, büyük takımlar gelsin. Ha, Bodrum. Vallahi yenilirsek ağlarım. Üçüncü takımımızdı bizim Bodrum. Vallahi yenilirsek başa döneriz. Çok üzülürüm şu anda. Yenilirsek fena üzülürüm hem de. Öyle böyle. <coughs> İnşallah yenilmeyiz. Haydi 2-2 güzel. Güzel güzel. Yenilmeyelim vallahi çok iyi. Sıradaki maç Trabzon. Bir dakika lan. Trabzon sıradaki maçı da Galatasaray. Neyse hayır, arada 7 gün var, biraz fazlaymış. İyi, Trabzonlar yorgun olacak ama biraz kötü oldu bizim için. Çünkü Trabzon'u yenebiliriz. Biraz yorgunlar. Ben de şunu ilerleyeyim, tekrar karşınızda olacağım Trabzon maçında. Evet arkadaşlar, neredeyse bitti. 2 saatimiz falan kaldı. Yani oyunda tabii. Evet, son 1 saat, 2 saat özür diliyorum. Son artık 1 saate girdik, güzel. Bitti. Bize teklif geliyor ama yine kabul etmiyoruz. Sizdeken de gelmişti. Ben kabul etmemiştim. Kurallara uymak için. Evet, Trabzon'u yenilerim. Beraber. Aa, kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim Trabzon'a. Abi takım değiştirmiyoruz ha. Gaziantep. Bak bak, yeneceğiz bence. Trabzon'a. Bir Trabzon'un başına geçsek var ya, çok güzel olacak ama bir türlü geçemiyoruz işte. Hadi bakalım yenelim şu Gaziantep'i. Bizden kötü takımlar. Ya var ya. Ya neyse ya. Bundan sonra yenileceğimiz takım son olacak. Hani Gaziantep'te yenileceğimiz takım son olacak. Şimdi ben Gaziantep maçına geçip sizlerle olacağım tekrardan.
Arkadaşlar kapatmadan size çok üzücü bir şey söylüyorum. Sıradaki maça bakın. Ağlayacağım resmen. Gerçekten ağlayacağım ya. Bana bir şans veriyor musunuz arkadaşlar? Lütfen. <coughs> Ben o kadar hastayım. Ya da yok ya, ben kurallarına göre oynayacağım yine de. Ama yani çok üzüldüm Galatasaray'la sıradaki maç. Oynayayım mı ya? İzin veriyor musunuz gerçekten? Bilmiyorum ki. Vallahi oynasam mı oynamasam mı? Ya yok, oynamayacağım ya. Ben Gaziantep'in başına geçeceğim. Ama böyle de çıkamayacağız. Oynamam lazım. Yok, ben Galatasaray başına geçeceğim. Yani eğer yenilirsek. Çünkü yani ilerleyemiyoruz. Süper Lig'den çıkamadık. <clears throat> Mecbur oynuyorum. <clears throat> Keşke o Gaziantep bir de yenseymişiz ya. Galatasaray maçı. Maç günü dedik. Haydi Galatasaray diyelim. Yes. Icardi şov yapmış. Güzel. Şimdi bundan da hangi takıma yenilirsek öyle olacak Galatasaray'dan. Bakalım. Evet, geldik şimdi Galatasaray'ın başına. Galatasaray'dayız. Bakalım. Nereye kadar sürecek Galatasaray'la? <coughs> İnşallah. Ya galiba ligden çıkamayacağız gibi duruyor ama bakalım. Bu arada Napoli zor takım. Yani yenilirsek bir şey demem çünkü Napoli yani karşıdaki takım. Videoda bayağı uzun sürdü. Hiç kadroya bakmadım gördüğünüz gibi. 1-1 bitti bu. Bu arada çok iyi bence. <coughs> Torreira'ya teklif gelmiş ama tek kabul etmiyoruz. Maç günü diyelim. Şöyle simüle edelim. Yani ligden çıkamayacağız herhalde. Bakalım. Nasıl gidecek, nasıl olacak. Son takımımız Galatasaray. Hangi takımda yenilirsek <clears throat> o takımdan. Atletico de Madrid. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne kadar gidebilecek miyiz? Bayağı maç var ama sezon daha yeni başlıyor ya çünkü. Bayağı maç var. Biz yendi Atletico olsun. Konya. Bugün de gerçekten Galatasaray Konyaspor maçı var. Bakalım. <coughs> Evet bakalım. Şimdi Süper Lig'den Konya'da yenilsek Konya'da bırakacağız. Yendik Konya'yı. Güzel. Şimdi bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne kadar gidebilecek miyiz ya? Bu kadar amacımız. <coughs> Samsun'a geri dönmeyelim lütfen. Güzel. İyi gidiyoruz Galatasaray'la. Ligin 3. maçı. Adana Demirspor'a karşı iç sahadayız. <coughs> Alırız bence Adana'yı. Adana'yı da aldık. 3-0 siz görmediniz ama aldık ben. Çünkü bir <clears throat> şey suyu susamıştım bayağı. Suya gittim. Su içmeye. <clears throat> Gaziantep'e. Bilmiyorum alır mıyız yani. İnşallah alırız. Kötü takım yani. Güzel. Biraz daha seri ilerleyelim. Bayağı da uzun sürdü ha. 24 dakika oldu. Tabi size 24 dakika oldu. Ben burada 2 saattir buradayım. Emeklerim için bir like bir abone istiyorum sizden sadece. Çok yani sadece bir like bir abone. Ücretsiz bir şekilde abone olup like atacaksınız. Bu kadar. Lütfen benim için. Bu kanalı büyütmek istiyorum. Sadece hayalimdi yani. Size söylemek istedim. Bu arada Kayseri'de yendik 3-1. Atarsanız sevinirim. Evet, Eyüp. Yenilmeyelim valla, başı döneceğiz şimdi. Bir dakika, bizim ilk takımımız neydi? Bodrum'du. Bodrum'dan Galatasaray'a geldik. Haydi diyelim. Beğendik. Ben hemen şunu ilerletip geliyorum. Evet geldik şimdi. Sıradaki maçımız Hatay. Bu arada Hatay'da da oynamıştık. Videoyu bakarsanız tekrar görürsünüz. Aha vallahi Şampiyonlar Ligi'ne geldik. Hadi yenelim şu Hatay'ı. Bakalım sıradaki maçımız kime? Hemen bakacağım. <coughs> Ya da bakmayacağım, sürpriz olsun. Şu Hatay'ı yeneriz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Yes. Hadi Şampiyonlar Ligi. Hadi Şampiyonlar Ligi. Hadi. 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 Yes. Şampiyonlar Ligi. Ben buradayım diyor. Yes be. İşte bu. Çok iyi. Mükemmel. Kesin Kulüp Brugge'le. %100. Evet. Hep ilk maçımız Kulüp Brugge'le oluyor. Yani yenilelim. Bir evet bizden kötü ama en azından başka takımda bitirmiş oluruz. Hani Türkiye'den olmayan bir takımda bitirmiş oluruz. Belki hemen şöyle, yok maç yap değil. Hızlı simüle ettik ve 2-1 yenildik. Güzel. Evet, daha kulüp Brugge'ün başına geçmiyorum çünkü takımlarımız da bitti. Ya bayağı emek sarf ettim. Gerçekten. Sizlere de teşekkür ederim eğer videomu burasına kadar izlediyseniz. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan dediğim gibi Trabzon herkes satılık, Galatasaray herkes satılık ve Fenerbahçe tekrar satılık videosu gelecek Beşiktaş'a yaptığım gibi. Şöyle düşünün. Beşiktaş seri 1'de. Sonra Fener'e yapacağım. O seri 2 olacak. Sonra Galatasaray, sonra en sonunda Trabzon'a yapacağım. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.